Sivilceleriniz geçmiyor mu? Ya da geçiyor ama izleri kalıyor mu? Peki her ikisine de aynı anda çözüm mümkün mü? Evet, bazı lazer sistemleri hem aktif sivilceyi hem de izleri hedef alabiliyor. Bu sistemler ciltteki bakterileri azaltırken aynı zamanda kolajen üretimini de uyarıyor. Aktif akneyi baskılar, yeniden aknelerin çıkmasını engeller. Bu sayede cilt sağlığına kavuşur. Aynı seansta cilt altı dokuları da uyarır. Böylece sivilce izleri zamanla yüzeyden silinmeye başlar. İyileşme süresi oldukça konforludur. Kabuklanma ya da soyulma olmadan sosyal hayata hızla dönüş sağlanabilir. Peki en önemli nokta, kaç seans gerekir? Cildin durumuna göre 3-6 seans arasında planlama yapılabilir. Sivilce ve akne izlerini ayrı ayrı değil, birlikte ele almak en etkili çözümdür. Doğru lazerle bu da çok mümkündür. Sivilcelerle derdi olan çok, soru da çok. O zaman bekliyoruz sorularınızı.